Evet, herkese merhabalar. Bugün yine doğadayım. 2021 yılının son videosunu çekeceğim. Bugün güvenli bir alanda ateş yakıp kokoreç pişireceğim. Şimdiden herkese iyi seyirler. Evet, ormanın içinden işime yarayacak ağaç dallarını aldım. Şimdi ateş yakacağım alana doğru gidiyorum. Evet, ateşimiz yanmaya başladı. Şimdi kokoreç için iki tane düzenek yapacağım. Bir tane şöyle ağaç parçam var. Bunu hazırlayacağım. Şunları da aynı boyda yanlara çakacağım. Bu şekilde. Evet, odunumuz bir yandan yanmaya devam ediyor. Şöyle iki tane ağacın uçlarını böyle yonttum. Bunu yanlara doğru çakacağım. Bir tane yaş odun parçam vardı. Bunu da dışını kazıyıp kokoreçe geçireceğim. Evet, ateşimiz bir yandan yanmaya devam ediyor. Köz de neredeyse düşmek üzere. Ben şöyle karşılıklı odunları, ağaçları çaktım. Şöyle ufak kendimce bir aparat yaptım. Önceden hazırlamış olduğum şu tahtayı şu şekilde buraya oturtacağım. Kokoreçi geçirdikten sonra bu şekilde kokoreçimizi pişireceğiz.
Evet, közümü düşürdüm. Kokorecimi de sapladım. Yani böyle kış günlerinde özellikle yani böyle ateş yakacak kişilere tavsiyem yanlarında kuru odun getirmeleri. Bayağı zorladı yaş odunlar. Ama sonunda közü düşürmeyi başarabildim. Şimdi kokoreçi aparata yerleştireceğim. Evet, kokoreçimi aparata doğru alıyorum. Şöyle. Şu an ateşi bayağı yüksek. Yavaş yavaş onu ayarlayacağım. Evet, kokoreçim bir yandan pişerken ben de bu muhteşem doğanın tadını çıkarıyorum. Yaklaşık bir 10 dakika sonra yeniden yaktığım ateşi bu közlerin arasına atacağım. Döküm tavayla son işlemi yapacağım. İç kısmını da pişirmemiz gerekiyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, kokoreçler döküm tavada. Bayağı yüksek bir sıcaklığa geldi tava. Artık pişmeye devam ediyor. Sonlara doğru yaklaşıyoruz. Evet, artık sona yaklaşıyoruz. Bayağı bir pişti kokoreçlerimiz. Şöyle iki tane biberim, bir domatesim var. Ekmeğimi de ısıtıyorum. Son artık.
Evet, ben soframı kurdum. Şöyle kekiğim ve kimyonum da vardı. Onları da atacağım. Şöyle biraz da kekik atacağım. Şöyle. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada 3 tane aboneme sürpriz hediyem olacak. Videonun açıklama kısmında neler yapılması gerektiği yer alacak. Hoşça kalın. Bu kuş da beni bugün sürekli takip etti. Şimdi ona ekmek verdim. O da nasibini aldı. Ben de yavaş yavaş toparlanacağım. Tekrar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum.